Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tatlı yapacağız. Kaşık kaşık yiyebileceğimiz kaşık tatlısı yapacağız arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle kedi dili bisküvilerimizi ince ince dilimleyip kaselerimize yerleştirelim arkadaşlar. Bu tatlımız hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarifi isterseniz borcamda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kedi dili bisküvilerimizi kaselerimize yerleştirdikten sonra muhallebimizi hazırlayalım arkadaşlar. Bir tane yumurta, ben sarısı ve e, beyazını ayırt etmiyorum, fark etmiyor. Siz ayırt edebilirsiniz de. iki kaşık e, nişasta, iki kaşık un, üç bardak süt, bir çay bardağı şeker ekliyorum arkadaşlar. Muhallebimiz kaynayıp piştikten sonra bir tatlı kaşığı da e, tereyağı ekledim. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra muhallebimizi sürekli karıştıralım arkadaşlar. Muhallebimiz dibine tutmasın. Muhallebimiz piştikten sonra altını kapatıp bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyoruz arkadaşlar. Tereyağı ile birlikte vanilya da ekleyebilirsiniz. Muhallebimiz piştikten sonra muhallebimizi kedi dili bisküvilerini yerleştirdiğimiz kaselerimize koyabiliriz arkadaşlar. Muhallebilerimizi kaselere doldurduktan sonra üzerlerine muz dilimleri koyalım. Ben muhallebimi çikolatalı istediğim için bir kapta biraz çikolata erittim. Siz isterseniz kendi çikolata sosunuzu kendiniz yapabilirsiniz.
Eritmiş olduğum çikolatamı kaselerime paylaştırdım. Daha sonra badem ve nar ile süsledim. Muhallebilerimin süslemesi bittikten sonra oda ısısına gelmesini bekledim arkadaşlar. Oda ısısına gelen e, muhallebilerimi iki üç saat kadar da buzdolabında beklettim. iki üç saat buzdolabında dinlenen muhallebilerimiz artık yemeğe hazır. Daha fazla yemek ve tatlı tarifleri için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.